Ee, hocalar merhaba. Bugün sizlere gizli parmak izlerinin tespiti için iki yeni reaktif adlı çalışmamızı anlatmak istiyorum. Giriş ve çalışmanın amacına baktığımızda parmakların birinci boğumu ile tırnak ucu arasında kalan papil hatlarının yüzeylere teması sonucu yüzeyler üzerinde oluşturdukları izlere parmak izleri deniyor. Genel olarak bir suç mahallinde bulunabilecek üç çeşit parmak izi var. Bunlar negatif görüntüye sahip görülebilir parmak izleri, pozitif görüntüye sahip görülebilir parmak izleri ve gizli parmak izleridir. Parmak izleri en önemli deliller arasındadır. Hiçbir parmak izi birbirine benzemez, neme maruz kalmadıkça kırk yıl süreyle korunabilir. Parmak izleri ilk olarak bin dokuz yüz seksen iki yılında delil olarak kullanılmıştır. Parmak izleri yüksek kesinlikle kimlik tespitine olanak sağlar. Çünkü ikiz kardeşlerin parmaklarındaki papil şekilleri, bir elde yan yana duran e, iki parmaktaki papil şekilleri, iki eldeki aynı cins parmakların izleri hiçbir zaman birbirine benzememektedir. Parmak izleri gözeneksiz, gözenekli, yarı gözenekli yüzeylerde bulunabilmektedir. Parmak izinin en zor tespit edildiği yüzey ise gözenekli yüzeylerdir. Gözenekli yüzeyler kağıt, karton, ahşap gibi yüzeylerdir. Gözenekli yüzeylerdeki parmak izleri gizli parmak izleri olarak adlandırılır. Bu izler çıplak gözle görünmezler. Tespitleri zordur. Ee, tespitleri için özel reaktifler ve ileri optik görüntüleme teknikleri gerekir. Ee, en sık kullanılan reaktifler ise ninhidrin, D F A ve indandiondur. Gözenekli yüzeylerdeki gizli parmak izlerinin belirlenmesi e, cilt salgısında doğal olarak bulunan amino asitlerin tespiti esasına dayanmaktadır. Gözenekli yüzeylerdeki yüzeylerde amino asitler birikerek parmak izi desenlerini oluştururlar. Amino asitler selüloza olan afinitesi sebebiyle aşırı nem olmadığı durumlarda selüloza sıkıca tutunurlar. E, parmak izi salgısında bulunan e, amino asitlerden de en çok serin, serin amino asiti bulunur. Çalışmamızın ilham kaynağına geldiğimizde ise e, Lawson'dur. Lawson, kınadaki aktif boyar madde olarak mevcut olan parmak izi reaktifleri ile benzer yapısal özelliklere sahiptir.
Lawsone ilk olarak iki bin sekiz yılında Jeli ve arkadaşları tarafından parmak izi reaktif olarak önerilmiştir. Bu çalışmada Lawson'un kağıt yüzeyindeki parmak, parmak izlerinde bulunan amino asitlerle mor kahverengi bir ürün oluşturmak üzere reaksiyona girdiği ve aynı zamanda bu izlerin fotolüminesans özellik gösterdiği ortaya konulmuştur. Jeli ve arkadaşları tarafından parmak izi reaktif olarak incelenen diğer naftalin türevleri ise bu aşağıda gördüğümüz dört bileşiktir. Bunlar da aynı şekilde e, fotolüminesans özellik göstermiştir. E, kinon bileşiklerinin önemi, kinon bileşikleri boya, gıda, tarım, tarım ilacı ve diğer fonks- fonksiyonel kimyasalların endüstriyel olarak üretiminde ham madde olarak yoğun şekilde kullanıldığı bilinmektedir. Kinon türevleri ise benzokinonlar, dokuz on antrakinonlar, bir dört naftakinon ve bir dört antrakinonlardır. Kükürt içeren kinonlar ise e, antitümör, antisıtma, antimikrobiyal ve antifungal aktiviteye sahip olduğu bildirilmiştir. Çalışmanın amacına geldiğimizde ise e, naftakinon türevi ve antrakinon türevi bileşik, bileşiklerden elde edil, edilecektir. Elde edilen bileşiklerin yapılarına, yapıları aydınlatıldı. Çalışmanın nihai hedefi ise kriminalistik incelemelerde kullanılmak üzere parmak izi sıvısı ile etkileşerek kuvvetli fotolüminesans özelliklerde ürün oluşturan yüksek etkinliğe sahip yeni parmak izi reaktiflerinin literatüre kazandırılmasıdır. Bu çalışmada gözenekli yüzey olarak fotokopi kağıdı kullanılmıştır. Materyal ve metota geldiğimizde ise e, öncelikle biz başlangıç maddelerimizi sentezledik. Ardından e, nükleofilik yer değiştirme reaksiyonlarıyla e, ürünlerimizi sentezledik. Reaksiyon takibini ince tabaka kromatografisiyle yaptık. Ardından ekstraksiyon ve kristallendirme ile de ürünümüzü saf bir şekilde elde ettik. Ee, naftakinon türevini yüzde seksen verimle turuncu iğne kristaller şeklinde elde edebildik. Antrakinon türevini ise yüzde yetmiş iki verimle sarı renkte toz kristaller halinde elde ettik.
Nükleofilik yer değiştirme reaksiyonlarının tahmini mekanizmasına baktığımızda ise e, kükürt içeren e, nükleofilimizin e, bromun bağlı olduğu karbona saldırısıyla gerçekleşti. E, bromun ayrılmasıyla kükürt içeren nükleofilik nükleofilimiz e, başlangıç maddemize e, takıldı. Daha sonra yapı analizlerini gerçekleştirdik. Bunlar da proton N M R, karbon N M R, I R spektrumu ve kütle spektrumlarını aldık. Daha sonra parmak izi testlerine geçtik. Bunun için de e, fotokopi kağıdını şekilde göründüğü şekilde kestik. E, izlerimizi topladık. Daha sonra e, çözeltilerimizi hazırlayarak daldırma yöntemiyle bir dakika daldırarak e, daha sonra e, yüz yetmiş derecede etüvde ısıttık ve fotoğraf çekimlerini gerçekleştirdik. Gelişen parmak izlerinin değerlendirmesini ise Bandey skalasına göre yaptık. Bulgular ve tartışmaya geldiğimizde ise e, proton N M R, karbon N M R, e, I R ve kütle analizi sonuçlarına göre naftakinon türevimiz e, yapıyla uyum sağladı. Aynı şekilde antrakinon türevimiz de proton, karbon, I R ve kütle analizlerini baktığımızda yapıyla uygun olduğu görülmekte. Daha sonra amino asit testlerini gerçekleştirdik. Bunu, bunu da e, reaktiflerimizin amino asitlerle e, reaksiyon verdiğini ortaya koymak için yaptık. Görüldüğü üzere hem naftakinon türevimiz hem antrakinon türevimiz e, amino asitlerle reaksiyon verdiği için bu şekilde fotolüminesans özellik gösterdi. Parmak izi testlerine geldiğimizde ise bir günlük izlerde e, görüldüğü üzere papilatları görülmekte. Bir haftalık izlerde de aynı şekilde. Antrakinon türevine baktığımızda da aynı şekilde bir günlük izler e, ve bir haftalık izlerde papilatları görülmekte. Lawson ile kıyaslamalı testlere geldiğimizde ise e, parmak izlerini ortadan ikiye bölerek e, sol tarafı bileşiğimizle muamele ettik. Sağ tarafı da Lawson'la muamele ettik. Bu şekilde kıyaslama imkanı bulduk. Naftakinon türevine baktığımızda Lawson'dan daha iyi sonuçlar verdiği görülmekte. Antrakinon türevine baktığımızda ise Lawson'la benzer sonuçlar verdiği görülmekte.
Sonuca geldiğimizde ise bu çalışmayla parmak izi tespitinde reaktif olarak kullanılabilecek iki yeni bileşik literatüre kazandırıldı. Bileşikler basit yöntemlerle ve oldukça yüksek verimle saf olarak elde edildi. Parmak izi testlerinde elde edilen sonuçlar her iki bileşiğin de fotokopi kağıdı üzerindeki parmak izi kalıntıları ile reaksiyona girerek dört yüz kırk nanometre ışık altında ve kırmızı filtre ile incelendiğinde güçlü fotolüminesans özellikler gösteren izler oluşturduklarını göstermiştir. Az önce bahsettiğim gibi Bandey skalasına göre puanlayacak olursak naftakinon türevimiz bileşik e, Lawson'a göre daha iyi sonuçlar verirken üç puan alarak antrakinon türevi de Lawson'la aynı sonuçlar vermiştir. Her ikisi de iki puan almıştır. Bir haftalık izlerle kıyaslandığında bir günlük izlerin daha iyi sonuçlar verdiği tespit edilmiştir. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.